Arkadaşlar merhaba. Hayırlı akşamlar. Koronavirüsü için birkaç şey paylaşacağım sizinle. Arkadaşlar, böyle strese girmeyin. Hiç gerek yok strese. İlk önce temiz olacağız. Sonra birbirimize saygı duyacağız. Her şeye kulak asmayacağız. Bir de fırsatçılara fırsat vermeyeceğiz. Yapacağımız şeyler bunlar yani. Bu kadar basit. Fırsatçılara da fırsat vermediğimiz sürece hiçbir sıkıntı yaşamayız. İlk önce temiz olalım, sonra Rabbimize dua edelim. Allah'ın izniyle biz neler atlatmadık, bunları da atlatırız yani ya. Kafaya takmayın, yok şu kadar şey var, virüslü var, yok bu kadar virüslü var. Kandırmasınlar sizi ya. Hepsi yalan dolandır ya. Bunu bak, araştırın, sorun edin yani. Böyle çok büyük bir şey yoktur yani ya. Alınanlar da şüpheyle alınmıştır büyük ihtimalle yani arkadaşlar. Onun için kafaya takmayın. Temiz olalım. Birbirimize saygı duyalım. Saygı içerisinde, çerçeve içerisinde geçinip gideriz ya. Hayırlı akşamlar.